Merhaba arkadaşlar. Bugün cutter'ın ince ayarlarını göstereceğim size. Burada servis ayarlarına giriyoruz. Servis ayarlarına şifre girdikten sonra şifre girdik. Ondan sonra Enter'a basıyoruz. Buradan kalibrasyon ayarları var. Kalibrasyon ayarlarına girdikten sonra buradan şuraya giriyoruz. Knife kalibrasyon. Evet, sonra 88 gösteriyor. Bu 88'den onu sıfırlayacağım ben şimdi. Onu hemen buradan yapıyoruz. Buradan alyanımız var. Tornavidamız hazır. Burada bir tane civata var. Şuradan hemen ayarlayayım. Şurada bir civata var. Şunun içinde. Şu gördüğümüz yerde. Evet, şurada bir tane civata var. Onu gevşeteceğim. Şu an gevşetiyorum. Hemen. Evet, gevşettim ben orayı. Gevşettikten sonra tornavidayla şu alttan müdahale ediyoruz. Yani onunla ince ayarı sağ sol yaparak şurayı ayarlıyoruz. Sağ sol yaparak evet. Orada çevirerek, sağ sol çevirerek ayarı yakalamaya çalışıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz tam bu kadar. 2-3 olabilir, kalabilir. Sonra orayı yaptıktan sonra burayı tekrar eski haline çeviriyorum. Alyanımı alıyorum, alyanımı. Hemen şurada civatayı tekrar sıkıyoruz. İnce ayarını sıkıyoruz. Evet, şimdi ince ayar şeyimiz bitmiştir. Ondan sonra makineyi bir kere açıp kapatıyoruz. İnce o şekilde devam ediyoruz. Reset yapabilirsiniz normalde.
Sıkarken yükseltebilir. Bu şekil olabilir. 19'a kadar çıkabilir. O kadar önemli bir şey değil. Buradan tamamdır. Hemen şuradan makinemizi sıfırlayalım tekrar. Yeniden başlatalım. Evet, yeniden başlatıyoruz. Videomuz bu kadar. İzleyenler için başka merak eden bir şey varsa mesaj atabilir. Gösterebiliriz. Herkese kolay gelsin.